Son Fizik bükücü Fizik Çözer metin Çözer'e Modern Fizikolik'e hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın. Sevgili dostlar, Metin Ulun ben, herkese hayırlı günler, bol güneşler diyorum. Sevgili dostlar, ne yapıyoruz? MEB kazanım testlerini çözmeye devam diyoruz. Sevgili dostlar, kazanım kavrama testi 21. Görüldüğü gibi denge. Burada arkadaşlar görüldüğü gibi sadece denge adı altında basit makinalar grubu incelenmiş sevgili arkadaşlar. Yani aslında bu testimizde arkadaşlar basit makinalarla ilgili tabii ki arkadaşlar burada makaraların dengesi değil mi? Makara dengesi ve görüldüğü gibi vidalarımız var, çarklarımız var, eğik düzlemimiz var. Bu gibi arkadaşlar soruları çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, sürtünmelerin önemsiz olduğu şekildeki sistem serbest bırakıldığında X cismi yükselmeye başlıyor. Y cismi aşağı iniyor. X cismi yükseliyor. Güzel. Y cismi nereye geldiğinde X cismi ile aynı yatay hizaya gelir. Sevgili arkadaşlar, sinüs 31 bölü 2, yani şurası H ise burası nedir arkadaşlar? 2H, 2H diye gidecektir. Buradan arkadaşlar 2H çektiğimizde hareketli makarada kuvvetten 2 kat kazanç, yoldan 2 kat kayıp, yani 2H çektiğinde H kadar yükseliyor. O halde arkadaşlar Y cismi L'ye geldiğinde X cismi M'ye geldi. Güzel insanlar. Tabi buradan bunu M'ye çektiğinde 2H daha, bu ne yapacak arkadaşlar? L'ye gelecek. Demek ki arada bir yerde bakın. İşte arkadaşlar Y cismi burada, X cismi burada. O halde arkadaşlar LM arasında ne yapacaktır? Karşılaşacaktır. Gayet basit bir soru. Evet, bir yudum çay aldıktan sonra diğer sorumuza geçtik. Diyor ki vida adımı A, vida kolunun uzunluğu B, vidaya F kuvveti uygulanarak yüzeyde ilerleme sağlanıyor. Evet, amacımız bu. Kuvvet kazancı sabit kalmak şartıyla F kuvvetini azaltmak için. Sevgili arkadaşlar bakın şurada kuvvet kazancı sabit. Şimdi kardeşim bunun ilkesi arkadaşlar iş enerji prensibinden F çarpı 2 pi B eşittir. Şuradaki arkadaşlar direnç kuvvetimiz, direngen kuvvet. Efendime söyleyeyim, yani kuvvet çarpı kuvvet yolu, yük çarpı yük yolu diyoruz. Burada sevgili arkadaşlar şuradaki R'yi yük gibi düşüneceğiz. Yük gibi. Yani buradaki direngen kuvvete veya direnç kuvvetine karşı vidayı hareket ettiriyoruz. Burada arkadaşlar kuvvet kazancımız neydi? Yük bölü kuvvet. Yani R bölü F oranı sabit kalacakmış. Evet, o da arkadaşlar 2 pi B bölü A.
Şimdi bunun sabit kalmasını istiyorum güzel insan. O halde kuvveti azaltırsam R'nin de azalması gerekir. Örneğin yüzeyi değiştirmek, evet, yapılabilir. Ya da arkadaşlar bakın R'yi sabit tutarsam bu sefer burada ne oldu arkadaşlar? Payda azaldı. Paydanın azaldıysa arkadaşlar bu tarafta da payda azalmalı ki sabit kalsın. A'yı azaltmak, evet. Ya da arkadaşlar bakın F'i azalttığımızda sol taraf ne oldu? Arttı. Sağ tarafın artması için de arkadaşlar B'yi arttırabilirim. Yani cevabımız Edirne 1, 2, 3. Güzel bir soru sevgili arkadaşlar. Makara ağırlıklarının T kadar olduğu şekilde sürtünme sistem dengededir. Buna göre X, Y, Z cisimlerinin ağırlıkları arasındaki ilişki nedir? Sürtünmeler önemsiz olduğu için arkadaşlar bir ipin her noktasından gerilme aynı. Bakın T. Şurada da T. Döndüm T. O halde Z'nin ağırlığı ne oldu arkadaşlar? T oldu. Yukarı doğru 2T makaranın ağırlığı T'ymiş arkadaşlar. Bu önemli. Her bir makaranın ağırlığı T. Burada da güzel insan T'yi yazmalısın. Şimdi güzel insan yukarı doğru T artı T 2T aşağı doğru T artı Y görüldüğü gibi arkadaşlar Y de ne oldu? T'ye eşit oldu. Yani arkadaşlar buradaki bizim ilkemiz çok önemli arkadaşlar. İlkeyi belirliyoruz. Tabii ben bu ilkeye göre çözüyorum ama hangi ilke o? Toplam Fy eşittir 0. Yani yukarı çeken kuvvet eşittir aşağı çeken kuvvete tabi büyüklük olarak. Yukarı çekenlerin büyüklüğü aşağı çekenlerin büyüklüğüne veya şiddetine eşit olmalıdır. O halde arkadaşlar şu ikisi de ne oldu? T oldu. Demek ki Y ile Z eşit olmalı. Y ile Z eşit, Y ile Z eşit. Arkadaşlar eşit değil, Y ile Z eşit. Görüldüğü gibi 3 şıkta eşit. Yukarı doğru güzel kardeşim 5T eşittir. Aşağı doğru T artı T artı T artı X. O halde arkadaşlar aşağı doğru 1, 2, 3T. Makaranın ağırlığı da var, onu da yazdım. Artı X. X buradan 2T çıktı. Demek ki arkadaşlar X büyük Y eşit Z diyoruz. Evet, dördüncü sorumuz şekildeki düzenekte K, L, M, N kasnaklarının yarıçapları sırasıyla 2R, 4R, R, 3R arkadaşlar verilmiş, üzerinde yazıyor. L ile M kasnakları görüldüğü gibi birbirine eş merkezli olarak sabitlenmiştir. Eş merkezli. Buna göre K kasnağı ok yönünde 6 tur döndüğünde N kasnağı hangi yönde döner? Sevgili arkadaşlar düz bağlıysa aynı yönde, çapraz bağlıysa zıt yönde. Bakın bu bu yönde döndüğünde bunu ne yapacak? Şöyle ters yönde döndürecek. Şu ikisi düz bağlı olduğu için arkadaşlar bakın bu da aynı yönde dönecek. Zaten eş merkezli aynı yönde dönmek zorunda ve tur sayıları eşit olmak zorunda arkadaşlar. Ne yaptı bu da arkadaşlar? Bir yönünde, yani şunla düz bağlı olduğu için aynı yönde döndü. O halde bir yönünde dönmek zorunda. Yani şunları eledik.
Güzel kardeşim, birbirine dıştan bağlı olanların çizgisel süratleri aynı, tur sayıları veya açısal süratleri yarıçapla ters orantılıdır. Yani bunun için ne yapacaksın? N1 R1 eşittir N2 R2 yazacaksın. Şuradaki N tur sayısı ya da bazıları F de diyebilir. F frekans gibi düşünebilirsin. F1 F2 sıkıntı yok. O halde 6 çarpı 2 R'ler sadeleşir. Zaten N çarpı görüldüğü gibi şurası arkadaşlar L'nin yarıçapı 4R'ymiş. Bakın şurada vermiş. Yani şurası 3R, R daha 4R. Buraya da 4 yazıyorum. NL eşittir 3. Evet, 12 bölü 4 3 oldu. O halde arkadaşlar bu 3 devir yaparsa bu da 3 devir yapar güzel kardeşim. O halde şunun tur sayısı NN çarpı 3R, R'ler sadeleşir, yazmaya gerek yoktu ama yazdım. R çarpı NM neydi arkadaşlar? 3. Görüldüğü gibi R'ler de gider, 3'ler de gider. Tur sayısı 1. O halde bir yönünde bir tur, cevabımız Adana diyoruz sevgili arkadaşlar. 5. soru. Evet, ne demiş atalarımız? Güzel insan. Merkezleri çakışacak şekilde perçinlenmiş 4R yarıçaplı K kasnağı ile L kasnağı kaymadan ok yönünde bir tur döndüğünde X cismi 6R yükseliyor. Sevgili dostlar, 6R yükselebilmesi için şu ipi, yani bu ipi 12R çekmeliyiz. Bakın bunun en pratik yöntemini söylüyorum arkadaşlar. Şuradan olan uzaklığa bakın. Şurası 4R artı işte RL. Yani buna büyük R diyelim. Bu büyük R dediğimiz 4R artı RL. Çünkü arkadaşlar şu nokta etrafında dönüyor ve ip arkadaşlar ne yapıyor? Şu noktaya göre bir çizgisel hız kazanıyor ve yol alıyor. Evet, şimdi en pratik yöntemini söylüyorum. Bunun tur sayısı n. Arkadaşlar şu arada 1 vermiş ama genel anlamda. Şu arkadaşlar ipin çekilme miktarı n çarpı, bakın yarı çapı şu olan çember alacağım. 2 pi çarpı büyük R. O halde arkadaşlar 12R eşittir n dediğimiz 1 çarpı 2 pi çarpı arkadaşlar büyük R'miz ne? Yazdım. Tabi güzel kardeşlerim, burada vatandaşın pi'yi vermesi lazım. Yani demeli ki pi 3 olsun. Hadi biz diyelim. Madem bu demedi, insanlık bizde kalsın. 6'ya bölersek arkadaşlar, burada efendime söyleyeyim. Bakalım nasıl bir sıkıntı oldu. X cismi 6R yükseliyor.
Evet arkadaşlar, soruyu da Allah'a şükür yanlış vermiş. Bunun 6 pi r demesi gerekiyor arkadaşlar. 6 pi r yükseliyor. 6 pi r. Şu pi'ler de sadeleşsin. Büyük R eşittir 6 gelsin. O zaman arkadaşlar buraya ne kaldı? 2R kaldı. Cevabımız Ceyhan. Bu arkadaşlar 6R değil 6 pi R yükseliyor. Çünkü bakın şu büyüğün arkadaşlar almış olduğu yol 4 pi r artı 4 2 pi çarpı 4R artı 2 pi çarpı arkadaşlar ne olacaktır? RL kadar yol alacaktır. Bunun ikinci yolu da odur. Oradan da çözebilirim. Evet sevgili arkadaşlar, bakın bunun bir anlatım yolu da şu. Bu dönerek ilerlediğinde güzel kardeşim kütle merkezi K'nın çevresi kadar yol alır. Bir tur için. Çevresi nedir arkadaşlar? 2 pi çarpı 4R. Bir de arkadaşlar L'nin çevresi kadar ip sarılır. 2 pi çarpı R L. Güzel kardeşim, güzel insan. Buradan görüldüğü gibi pi'ler sadeleşir. Bakın eğer bize bunun 6R, 6 pi R demezse o zaman sadeleşmez tabii ki. Sevgili kardeşim. Şunu şuraya gönderdim. Bakın arkadaşlar 12R'den 8R çıktı. 4R. 4R eşittir 2RL. RL yine buradan arkadaşlar 2R çıktı. Bu da ikinci yöntem. Ve arkadaşlar en çok zaten siz piyasada bu yöntemi görürsünüz. Benim anlattığım ise arkadaşlar pratik yöntemdi. Şimdi 6. sorumuza geçiyoruz. Evet, kendi eksenleri etrafında dönebilen R1, R2, R3 yarıçaplı kasnaklardan X cismine bağlı kasnak döndürüldüğünde X cismi Hx kadar yer değiştiriyor. Pekala. Hx sabit kalmak şartıyla R1, R2, R3 yarıçaplarından hangileri tek başına değiştirildiğinde Y'nin yer değiştirmesi değişmez? Sevgili arkadaşlar, bu bir aracıdır. N1 R1 eşittir N2 R2 eşittir N3 R3. Sevgili arkadaşlar, bakın N1 R1 eşittir N2 R2 eşittir N3 R3. Bu durumda arkadaşlar bir kere görülüyor ki şunun tur sayısı R2'ye bağlı değil. Yani en azından buradan arkadaşlar bunu gördük. Tur sayısını da sormuş olsa arkadaşlar. Şimdi canım ciğerim bakın N1 R1 eşittir N3 R3. Tur sayısıyla yarıçap. Şimdi 2pi ile çarptığımda arkadaşlar 2pi R1 çarpı N1 2pi çarpı R3 çarpı N3. Ne oldu arkadaşlar? Bunların almış olduğu yollar birbirine eşit oldu. Yani buradan bunu H kadar çektiğimizde bu da arkadaşlar şu yönde, şu yönde ve de şu yönde. Bu da arkadaşlar H kadar aşağı inecektir. Yani arkadaşlar görüldüğü gibi Bu birbirine dıştan bağlı olanların çizgisel süratleri eşittir. Çizgisel sürat birim zamanda alınan yol. Dolayısıyla bunun aldığı yol bunun aldığı yola eşit ve ne R1'e ne R2'ye ne de R3'e bağlı değil. Evet, 7. sorumuz. Ağırlığı önemsiz makaralarla kurulu şekildeki düzeneklerde P yükleri F1, F2, F3 kuvvetleriyle dengelenmiştir. Bunlar arasındaki ilişki nedir? Bakın arkadaşlar F1, F1, 2 F1. Şu ipteki gerilme de 2 F1. O halde toplarsak yukarı doğru 2, 2 daha 4. O halde arkadaşlar 4 F1 eşittir P. F1 eşittir P bölü 4. Bunu bir yazalım. Şu arkadaşlar F2 bakın P, P, 2P arkadaşlar aşağı doğru P artı P 2P. Demek ki F2 neye eşit? 2P'ye eşit. F1 eşittir P bölü 4. Onu da yazmış olduk. Şimdi güzel kardeşim şu F3 2'ye böldüm. F3 bölü 2, F3 bölü 2, F3 bölü 2. Ya da arkadaşlar tersine düşünebilirsiniz. P bakın arkadaşlar 2'ye böldüm. P bölü 2. Bu da P bölü 2. Toplamda P bölü 2, P bölü 2 daha P olur. O halde arkadaşlar F2 en büyük, sonra F3, sonra F1 hepsinden küçük ve geldik 8. sorumuza. Şekildeki 4R ve 2R yarıçaplı dişlere 3R ve R yarıçaplı kasnaklar merkezleri çakışacak şekilde perçinlenmiştir. Eşit bölmeli çubuk dengede olduğuna göre çubuğun ağırlık merkezi neresidir? İşte arkadaşlar güzel bir soru. Bakın arkadaşlar her zaman şu desteklerin veya kasnakların dönme noktasına göre tork alacağım. Şimdi buraya göre aldığımda arkadaşlar buradaki kuvvetler ne olacak? Olmayacak. Bu aradaki arkadaşlar kuvvetler birbirine eşit olacak. Birini bu yönde döndürmek isterken diğerini bu yönde döndürmek isteyecek. O halde güzel kardeşlerim bu F, F aradaki kuvvet. Şu noktaya göre tork alıyorum. Buna T1 diyorum. Buna T2 diyorum. Şu T1'i de güzel yazalım. Evet. Şimdi şuraya göre tork aldığımda güzel insan T1 çarpı 3R eşittir F çarpı 4R. F çarpı 4R. Şuraya göre tork aldığımda T2 çarpı R. Bak bunları alt alta yazalım. Arkadaşlar T1 bölü T2'yi bulalım. Eşittir F çarpı 2R. F çarpı 2R. Taraf tarafa böldüğümüzde farklı bir şöyle F'ler gider. R'ler gider. Şurada arkadaşlar 2 kalır. T1 bölü T2. Burada ne vardı? 2. 3 de buraya gelir. 2 bölü 3. Demek ki arkadaşlar bu iptek gerilme 2, bu iptek gerilme 3. O halde arkadaşlar ağırlık merkezi 2'den 3 birim, 1, 2, 3. Tam da öyle ayarlamışlar. 3'ten 2 birim arkadaşlar. 2 kere 3 6, 3 kere 2 6. Ağırlık merkezi M noktasında olacaktır. Yani arkadaşlar bu 2 ile 3'ün bileşkesi bakın şurada yukarı doğru dengede kalabilmesi için, tork oluşturmaması için, toplam torkun sıfır olabilmesi için ağırlık merkezinin de aynı noktada olması gerekiyor. Evet, güzel ve kompleks bir soruydu arkadaşlar. Çözdük. Güzel bir soruydu. Şimdi 9. soruya geldik. Ağırlıksız makaralarla kurulan şekildeki sürtünmesiz sistem serbest bırakılıyor. Buna göre KLM cisimleri hangileri verilen konumda dengede kalabilir? Şimdi güzel kardeşim, şu mavi kalemimi tekrar alayım. Mavi iyidir. Toplam arkadaşlar kuvvet eşittir sıfırı sağlamalıyız. Bunun için toplam fx eşittir sıfırı sağlamalısın. Bir de kardeşim toplam fy eşittir sıfırı. Yani sağa çeken bir kuvvet varsa sola çeken bir kuvvet de olmalı. Ha nerede kardeşim, var mı? Sağa çeken var fakat sola çeken yok. O halde arkadaşlar dengede kalamaz. O halde bunu eledim. İçinde K olanları elediğimde zaten arkadaşlar 3 şık gitti. Ağırlıksız makara arkadaşlar. F, F. Şimdi bakıyorum yukarı doğru 2F var ama aşağı doğru F var. Kalamaz. Makara ağırlıklı olsaydı kalabilirdi. Güzel kardeşim. Evet. Şu F bölü 2, F bölü 2 arkadaşlar M cismi F bölü 2 olabilir mi? Olabilir. Ama burada arkadaşlar 2F F'e eşit olamaz. Bakın yukarı doğru 2F, aşağı doğru F olması imkansız. O halde arkadaşlar cevabımız yalnız M. Zaten cevap ya yalnız D olacak ya yalnız M olacak. Görüldüğü gibi Ceyhan. 10. sorumuz R1 R2 yarıçaplı eş merkezli kasnaklar. Güzel. Eşit bölmeli Y çubuğu ve eğik düzlem ile kurulan düzenekte şekildeki gibi dengededir. Tamam, sistem dengede kardeşim. Bizden ne istiyor? X, Y, Z'nin ağırlıkları eşit. Abo, çok güzel. Şimdi arkadaşlar burada 2'ye böldüğümüz için hani buna sevgili kardeşlerim 2P desek sinüs 30 ne oldu arkadaşlar? P oldu. Şu 2P, şu iptek gerilme de P oldu. Bu iptek gerilme de P oldu. Şimdi bunun ağırlığı da arkadaşlar P'ymiş.
Evet. Müthiş bir olay. X, Y, Z'nin ağırlıkları eşit. Ha, şunun ağırlığı arkadaşlar özür 2P. Şimdi kardeşim bir kere sistemin dengede kalabilmesi için aşağı doğru 2P varsa yukarı doğru 2P olmalı. Yani bu ipteki gerilme de P olmalı. O halde arkadaşlar bu ikisinin bileşkesi görüldüğü gibi nerede? Şurada 2P. O zaman ağırlık merkezi burada 2P olmalıdır. Güzel bir soru. Y çubuğu türdeştir mi? Kesinlikle yalan. Sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bir yanlış. Şimdi güzel insanlar. Bunun ağırlığı da neymiş? 2P. Ben hepsinin ağırlığını 2P aldım. Unutmayalım. Arkadaşlar şu noktaya göre destek aldığımda P çarpı R1 2P çarpı R2. P çarpı R1 2P çarpı R2. P'ler gitti. R1 eşittir R2. R1'in yarıçapı R2'nin 2 katıdır. Doğru. O halde 2 doğru olacak sevgili arkadaşlar. Bir yanlış. İçinde bir olanları elediğim zaman 3 şık gitti. Zaten 2 kesin doğru geliyor. Y çubuğu yataylığı bozulmadan biraz aşağı çekilirse X ve Z cisimleri düşeyde eşit yer değiştirir. Sevgili arkadaşlar, şimdi bunu çektiğimde yataylığı bozulmadan 2 birim çektim, 1 birim uzayacak. Bunda arkadaşlar 2 birim çektiğimde yine arkadaşlar bakın bunun çevresi 2Ç, bunun çevresi Ç. Bu 2Ç hareketinde bu Ç kadar. 2'ye 1 arkadaşlar, 2'ye 1 düşeyde. Bunu 2 birim çektiğinizde arkadaşlar sinüs 31 bölü 2 olduğu için 2'ye 1. Evet, güzel bir şık hazırlamışlar. Cevabımız 2 ve 3 Denizli arkadaşlar. Çok güzel sorular geliyor. 11. ve son sorumuz ağırlığı önemsiz makaralar ve eşit bölmeli çubukla kurulu şekilde sistem dengededir. Ağırlığı önemsiz. Çubuğun ağırlık merkezi nerededir? Şimdi arkadaşlar buraya T desem 2'ye bölerim. T bölü 2, T bölü 2. O yüzden buraya T dedim. T dedim. T artı T 2T. Her bir ipteki her noktada gerilme aynı. 2T. O halde burada arkadaşlar ne oldu? 2T artı 2T 4T. Şimdi şu T ile T'nin bileşkesi sevgili arkadaşlar 2T şu noktada olacaktır. Güzel insanlar. Artık bunlara ihtiyacımız yok. Sildim bunları. Arkadaşlar 2T ile 4T'nin bileşkesi bakın 4'ten 1, 2T'den 2 birim uzakta. 4 kere 1 4, 2 kere 2 4. Cevabımız Lale'nin L'si Balıkesir, Bandırma. Güzel bir soru. Bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın.